Biliyorsunuz Sayın Erdoğan geçmişle kıyaslama yapmayı çok sever. Biz, biz geldiğimizde diye başlayan cümlelere bayılır. O yüzden gelin biz de şimdi bir de geçmiş kıyaslamasını biz yapalım. Ama öyle onlar gibi işimize geldiği gibi eğip bükerek değil, hakkaniyetle yapalım. iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında en düşük emekli aylığı iki bin iki yüz on altı liraydı. Peki asgari ücret ne kadardı biliyor musunuz? yüz altmış üç lira elli kuruş. Yani iki bin iki yılında en düşük emekli aylığı net asgari ücretin bir nokta üç katıymış. Eğer bu oran bugün geçerli olsaydı en düşük emekli maaşının on dört bin sekiz yüz lira olması gerekirdi. Ama bugün asgari ücretin neti on bir bin dört yüz iki lirayken en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira ve bunu da alan on milyon kişi. Yani oran tersine dönmüş. Asgari ücret emekli aylığının bir buçuk katına çıkmış. Yani AK Parti iktidarından önce emeklilerimiz asgari ücretin üzerinde emekli aylığı alırken yirmi yılın sonunda bu durum tam tersine dönmüş. Asgari ücretlilerimiz zaten perişan ama emekliler perperişan. iki bin on sekiz yılından bugüne kadar emekli maaşı yaklaşık beş kat artmış. Peki bu maaş ile geçinebilmeleri mümkün mü? Bir yandan kira, bir yandan elektrik, su, doğalgaz faturaları, diğer yandan da temel giderlere, gıda harcamalarına yedi bin beş yüz lira yetebilir mi? Elbette yetmez. Yetmiyor da. Eğer bugün emekli maaşlarını TÜİK'in uydurma enflasyon verilerine göre değil de gerçek fiyat artışlarına göre verseydik, emeklilerimiz ne kadar maaş alacaktı biliyor musunuz? Mesela emekli maaşlarını patates cinsinden ödüyor olsaydık, bugün en düşük emekli maaşının on iki bin iki yüz lira olması gerekiyordu. Mesela yumurta cinsinden ödüyor olsaydık, bugün en düşük emekli maaşının on bir bin üç yüz lira olması gerekiyordu. Mesela süt cinsinden ödüyor olsaydık, bugün en düşük emekli maaşının on üç bin beş yüz lira olması gerekiyordu. Mesela tavuk eti cinsinden ödüyor olsaydık, kırmızı eti hesaplayamayız. Bugün en düşük emekli maaşının on dört bin iki yüz lira olması gerekiyordu. Mesela margarin cinsinden ödüyor olsaydık, Bugün en düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz lira olması gerekiyordu. Yani iktidar emekli maaşlarını TÜİK'in uydurma rakamlarına göre değil de çarşının, pazarın gerçek fiyatlarına göre düzenleseydi şu anda en düşük emekli maaşının on üç bin lira civarında olması gerekiyordu. Buradan iktidara bir kez daha çağrıda bulunmak istiyorum. Böyle haksızlık, böyle adaletsizlik olmaz. Bu yanlışı derhal düzeltin. Bir kereye mahsus beş bin lira vermek yetmez. Sadaka mı dağıtıyorsunuz kardeşim? Kendinize gelin. Emekli maaşlarını derhal asgari ücret seviyesine çıkartın. Asgari ücreti de gerçek enflasyona göre ayarlayın. Milletimizin hiçbir ferdi geçim sıkıntısıyla ömür tüketmeyi hak etmiyor. Yazıktır, günahtır, kul hakkıdır.